Herkese kolay gelsin. Bugün yine değişik bir bahçede klasik ağaç budaması yapıyoruz arkadaşlar. Ağaçların şu anki hali, önceki kesimde yukarıda kesim yapıldığı için ağaçlar yukarıda çok büyük sürgün yapmış arkadaşlar. Bu ağaçları bir kademe daha düşürüyoruz arkadaşlar. Bunları bu şekilde bir kademe daha düşürüyoruz. Burası Dereçay'da Yasin bir arkadaşımızın önce motorlu bıçkıyla kesim yapıyoruz. Budanan ağaçlarımız da bu şekilde arkadaşlar. Bunlar da son hali budanmış haller arkadaşlar. Yani bu ağaç budanacak ağacımız. Bunlar budanacak ağaçlarımız arkadaşlar. Bunlar da budanan arkadaşlar. Hala arkadaşlar da budamaya devam ediyor. YouTube kanalımız var. Ramazan Güven Budama diye arkadaşlar. Orada da bu da arkadaşımız Yasin, bahçe sahibi. Nasıl olmuş Yasin'im?
Abi elinize kolunuza sağlık. Çok güzel. Düşündüğümden çok daha iyi gidiyor.
Yani beğendin yani işçiliğimizi.
Ne demek abi, ne demek? İşi profesyonellere vermek lazım böyle durumlarda.
Teşekkür ettik.
İnan önceden hazırlanmış bir cümle değil yani. Sadece içimden geliyor. İşi görünce içimden akıyor böyle.
Teşekkür ettik. Sağ olasın. Allah yedirmek nasip etsin. Arkadaşlar YouTube'da takip etmenizi istiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlara yardımcı olmak istiyoruz. Arkadaşlar ağacımızın, klasik ağaçlarımızın ilk hali böyle. Son hali de bu şekilde arkadaşlar. Tepe kesimi yapıldıktan sonra arkadaşlar bu şekilde kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol.
Bu şekilde devam ediyorlar arkadaşlar. Yani hepimiz el birliğiyle. Bu ağaçların dölleyici olduğu için sadece tepe kesim yapıyoruz. Makas vurmuyoruz arkadaşlar. Bunlar gılli, karabalı diye hitap edilen cinsimiz dölleyici olarak geçer. Bunları fazla makas işçiliği yapılmıyor arkadaşlar. Yapıl işçilik burada yapılıyor arkadaşlar.
Fena değil de belki belki oradan alsın gelsin ha.
Ben de tekrar Ramazan Güven arkadaşlar. Herkese kolay gelsin.
Ramazan.